Yapalım diyorsun.
Allah Allah.
ev yapamıyorsun amına koyayım.
Oğlum uzay gemisi yapabilirim ama bu zor.
Biraz sıkıcı.
Nasıl ya?
Kazıklanmış gibi hissediyorum.
Buna yüz dolar ödediğin için sana biraz kızgınım.
İçerisi biraz eksik gibi.
on üzerinden dört verdim.
Bu biraz sert oldu. Ben on üzerinden iki vereceğim.
on üzerinden üç.
Benim için üç.
on üzerinden bir veriyorum.
Sonraki yapı, arkanızda beş yüz dolarlık bir yapı var.
Oo!
Oo!
Burası harika olmuş.
Ananı sikerim. Ne güzel olmuş lan.
Resmen
Ben kale görünce elim ayağım titriyor. Farkında mısınız ya bunun?
epik olmuş.
O şapşal yüz
Beyler, dağlardan sur mu yapsak?
Abi bizde dağ yok ki, dümdüz alan ya.
Tamam, kendi dağlarımızı yaparız.
Oo, hadi Allah'ım.
Dolarlık malikaneyi bununla karşılaştırın.
Bu bir adım ilerisi.
Bu adam işine önem veren biri.
Bekle Jimmy, çabuk bana ışınlan.
Vay canına, bu inanılmazmış.
Lan kim saldıracak?
Kral
Ne Norveç gibisi oğlum?
Çocuklar dürüst
Mordor gibi. Kimse saldıramaz bize.
Abi saldıracak kimse yok ki.
İyi bir savunma olur.
Kim saldırıyor hacı?
Ondan sonra iki tane cüce gelir amına koyayım.
Kızım. Tedbir alman lazım. Ne olur ne olmaz. Şimdi saldıracak bir şey yok diye ileride de olmayacak diye bir şey yok.
Olacağım.
Bu uyur, düşman uyumaz.
Merdiven gerçekten yaratıcı.
Şu yılana bak.
Doğru diyorsun abi ya.
Oo, inanmıyorum.
Ne anlatıyorsunuz oğlum siz ya?
Hey, beş yüz dolarlık bir yapı böyle görünüyorsa yirmi dokuz binlik yapıyı görmek için sabırsızlanıyorum. Hey, puanlarınız ne?
yedi.
yedi.
Ben yedi veriyorum çünkü üçlü yedi şanslı bir sayı.
Ben altı verdim.
Senin heykelini yapın.
Olabilirdi.
Ama ayakta da blok yet.
Ya, Sapnap'i gerçekten bağlı.
Ya siktir bak yine.
Hala birinci.
Sıradaki yapı. Çocuklar bayram etsin.
Yet K dokuzdan gelenler hoş geldiniz.
Aman tanrım.
Bu bir şaka değil. Bunu yapmaları için bin dolar nakit para ödedim.
Aman tanrım.
Boyutu o kadar da etkileyici değil ama boyut her şey demek değil.
video ne zaman ya?
Hadi.
Ulan ben train en baş training sandım, dur.
yedi.
Ben yedi veriyorum çünkü üçlü yedi şanslı bir sayı.
Ben altı verdim.
Bence daha iyi olabilirdi. Bir puan vereceğim.
Yo, Sapnap'i gerçekten banlamalıyız.
Hala birinci.
Sıradaki yapı. Çocuklar bin dolarlık yapıya gözleriniz bayram etsin.
Oo.
Vay canına.
Ananı sikeyim, çok iyiymiş.
Bu bir şaka değil. Bunu yapmaları için bin dolar nakit para ödedim.
Boyutu o kadar da etkileyici değil ama boyut her şey demek değil.
Hadi içeri girelim.
Jimmy, böyle söylemeyi sevmem ama içeride hiçbir şey yapmamaları için bin dolar vermişsin.
Bekle, yani içeride sadece blok mu var?
Jimmy, dolandırıldın.
Bu bir ev inşa etme yarışması. Evin içi olmadığına göre onlara bir veriyorum.
Tamam, ben de bir veriyorum.
Oğlum biz bu videoyu izledik mi ya? İçi olmayan böyle bir ev, sanki ben dejavu oldum az önce.
İzlemedik ya.
Nasıl?
Bir veriyorum.
Bir ekibi.
Bir ekibi.
Resmi olarak mümkün olan en kötü puanı aldı. üç bin dolarlığa geçelim. Çocuklar, arkanızda üç bin dolarlık bir yapı var.
Yok, ben böyle bir şey hayatımda görmedim.
Gördüğünüz her şeyi onlar inşa etti.
Oo, orada bir helikopter var. Helikoptere bakın.
Ama.
Bakın biraz dürüst olalım şimdi. Beni dinleyin. üç bin dolar için bu yapının çoğu dağdan ibaret.
Dağları kesinlikle elle inşa etmemişler.
ama çok iyi ama.
Programla yapılmış bu dağın manzarası hiç de fena değil.
Yine de içi güzel olabilir.
Kolay girilebilecek bir yer yok.
Gizli giriş tünelini buldum çocuklar.
Bu ev biraz sıkıcı.
Evet, burada gerçekten hiçbir şey yokmuş.
Bedrock var. Bunu normal Minecraft'ta bile bulamazsın.
Tamam, söyleyeceğim. beş yüz dolarlık olan kadar iyi değil.
Bu yapıya puanım dört.
Katılıyorum.
dört.
Kaç para vermişti buna?
Bence beş, beş,
üç bin smekoronis ödediğimizi de hesaba katın.
Bence hepiniz çok cömert davranıyorsunuz. İki buçuk.
Kaybetti. Sıradaki sunucu göster bakalım hadi.
Vay canına.
Oha!
Harika.
Vay be, bu bir tank.
Bu bana son videodaki tekerlekli yapılardan birini hatırlattı.
Yürüyen şehir.
Şehir yürümez.
Evet ama burası koca bir şehir.
Bu yapı destansı.
Havadaki zeplinler, inanmıyorum.
İzlemişiz Cibo. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum kanka.
Dürüst olacağım. Şu ana kadarki yapılar arasında en karakterli olanı bu. Açıkçası bir hikaye anlatıyor.
Ve tüm evlerin içi döşenmiş.
Her binanın içinde mobilyalar ve uygun şeyler var.
Filmi vardı bunun.
Bu yapıya
Evet, Yüzüklerin Efendisi'nin yönetmeni, onun da yönetmeni.
Bayıldım, gerçekten harika.
İsmi neydi filmin?
Hey, ortada bir tren var.
Ne?
Bu şey çılgınca.
Vallahi izlediysek de hatırlamıyorum, yalan olmasın.
Bu haritada beğenilmeyecek hiçbir şey yok.
O evi hatırladım ama içi olmayan.
Yok artık.
Sanki yani. Aa! Aa!
Kaçın.
Aa!
Mümkün değil.
Bundan yapalım mı?
Ben sekiz vereceğim.
dokuz olmaz mı?
Acı?
Ben dokuz veriyorum.
Şimşek McQueen.
Hayır,
Hayvanat bahçesinde süs olarak.
Yaparız. Yaparız.
Tamam, bunu yaparız.
Tamam.
Ben bunu...
Bence sekiz çünkü çok iyi.
Bunun devasa halini yapalım.
Sekiz buçuk.
sekiz buçuk.
Birincinin yirmi sekiz puanı vardı.
Hayır, otopark devasa
Bu harita kırk iki puan aldı. Açık ara önde.
Otoparka koyarız bir tane ya.
Aa, otoparkı tamam, anlaştık, güzel fikir verdi. Bak böyle mantıklı fikirlerle bana gelin. Ben okeyim. Ben sanat için soyunurum.
Anılcan bence devasa bir böyle akvaryum kadar yapalım onu.
Yok kanka, bak çok mantıklı geldi bugün. Ben sanat için soyunurum.
Ha, bu mantıksız geldi. Diğerlerinin hepsi mantıklıydı sana bu zamana kadar he.
Evet. Evet.
Cibo ben diyorum ki otoparka Kars'taki
Gidiyor be.
Otoparkla mı yapacağız?
yapalım.
Yaptık ya oğlum dün. Hayvanat bahçesine gelen arabalar için.
Cibo.
Araba da biziz ha.
Otoparkta otoparka Kars'taki e, popüler arabaları yapalım otoparka.
Hiç mantıklı gelmedi fikir bana.
Peki.
Alır alır tamam, anlaştık, güzelmiş.
Eğer bu yapının çılgınca olduğunu düşünüyorsanız dokuz bin, on iki bin ve yirmi dokuz bin dolarlık bir yapımız daha var.
Oğlum bak o uzay gemisini de hatırladım gibi.
dokuz bin smekoronis'e ödedim. Arkanızı dönün.
Ne? Bu gerçekten çok havalı. Uzay yapılarına bayılırım.
Bunu nasıl yaptılar?
Allah Allah ya.
Ben bu videoyu acaba uyumadan önce mi açtım?
B on iki çok kötü bir şey. Bilmiyorum ki. Ben her şeyi unutuyorum. Ama bu uzay gemisini de hatırladım gibi. Ama önceki iki şey
Bir dakika, bu gerçekten harika. Uzay gemisinin içine bayıldım.
Holografik bir şeye benzetmişler. Yani çiçek kullanmışlar. Bu çok havalı.
Bekleyin çocuklar, şu holograma bakın. Rastgele bir şey değil.
Oha, zekaya bak lan.
Sırt roketli küçük biri gibi.
Jimmy, şimdiye kadar dokuz bin doların değdiğini düşünüyor musun?
Ne fark ettim biliyor musunuz? Bu videoda yapılar için altmış beş bin doların üzerinde para harcadık.
Ya çüş amına koyayım ya.
daha fazla sevdiğimi sanmıyorum. Diğeri bir hikaye anlatıyordu. Bu sadece bir gemi gibi.
Burası son yapı kadar karakteristik değil bence.
Size katılmıyorum.
Hey dear mister Beast.
I can do better things for altmış beş bin dolar.
Temayı daha çok beğendim.
Buna yedi veriyorum.
yedi.
Ben sekiz buçuk veriyorum.
demek
yedi buçuk veriyorum.
yedi. Sonuncusunu biraz daha çok sevdim.
Bu da son yapının
Birazını da o çevirsin Gogo.
beş puan gerisinde olduğu anlamına geliyor. Çocuklar, iki yapımız daha var. Bu haritayı yapmaları için insanları görevlendirerek tam on iki bin dolar para harcadım.
İnanmıyorum.
Kim çıktı ya?
Yok bir şey yok.
Minecraft'tan biri eğlendi muhtemelen.
Şundan yapacağız.
Derde giriyor görüyorsun değil mi?
Bundan yap, ent yapacağız.
Ya hadi ya hadi ya.
La bunu yaparız. Bunda ne var?
Hadi gel.
Evet.
Kanka bir mi iki mi?
Bir.
Silahı seçtim.
İki neydi?
Islak sopa.
Kanka bunu yapamaz mıyız ya?
Abi.
Oğlum sen manyak mısın? Nasıl yapalım ya?
Tamam hayvan bahçesinde havaya şöyle kelebekler yapalım o zaman.
mantıklı.
Neden?
Güzel olur.
İnanmıyorum.
Moruk.
Onun sikeyim, gördüğüm en iyi ejderha. Şeyde şimdiye kadar.
Harika olmuş.
Çocuklar bakın, dev kelebek insan var.
Suyun içinde sırtında kale olan bir Pokemon var. Bu da ne böyle?
Saçma bir fikir.
Aha.
Ejderha var ve bu Minecraft'ta gördüğüm en havalı ejderha, inan.
Aa, aynı şeyi söyledi lan.
Öldürmek üzereyim.
Yok artık.
Bu çok havalı, bu gerçekten çok havalı.
Bu, bu, bu çok iyi. E bu enti yapalım.
Aslında kötü bir şekilde bunalmış gibi hissediyorum. Galiba çok fazla şey var.
Bu aşırı bilgi yüklemesi.
İzlemiş. Oğlum sizin de gördüğünüz en iyi ejderha değil mi?
Uzaktan bakınca güzel görünüyor ama yaklaştıkça daha az detay görüyorum, değil mi?
Baksanıza amına koyayım.
Bu şehirde dolaşırken pek canlılık görmüyorum.
Hepiniz yanılıyorsunuz. Bu şey tam anlamıyla mükemmel. dokuz puan veriyorum.
altı bin dolarlıktan daha çok parayı hak ettiğini söyleyemem açıkçası. Ve bu nedenle de altı veriyorum.
altı mı? Trollüyor musun?
Dalga mı geçiyorsunuz ya? on.
Bu yüzden dokuz vereceğim.
Evet.
sekiz buçuk.
Her şey Chris'e bağlı.
Benim puanım yedi.
Hayır!
Nasıl?
altı bin dolarlık yapı hala birinci. Son projeye geçelim. Bu proje neredeyse şu ana kadar gördüklerinizin toplamı kadar pahalı. Çocuklar, arkanızda yirmi dokuz bin dolarlık bir yapı var. Gözleriniz bayram etsin.
Gözleri bayram ediyor.
Burası koca bir şehir.
Yine de çok seçici olmamız gerekecek. Bu neredeyse otuz bin dolarlık çocuklar.
Resmen bir Tesla fiyatında.
Oo bebeğim, burada bir yeraltı metrosu var.
Çok fazla katman var, soğan gibi.
Yapının farklı bölümleri farklı temaya ve duyguya sahip. Açıkçası buna bayıldım.
Beyler, T S.
Evet.
İzleyicilere para ödüllü bir akvaryum yapma challenge mi versek acaba?
Olur. Mükemmel olur.
He? Ama ben bu kadar fazla veremem ha.
Niye bir yirmi beş bin dolar çıkar ya?
Siktir git benden. Sen bana yirmi beş bin ver, ben yaparım.
Benden kaç çıkıyor hocam?
Mesela haftaya pazara kadar bir akvaryum base tema.
Benden kaç çıkıyor peki?
Kaç olur mesela?
on dolar ver gitsin abi.
Rehinci O E olmayalım da.
Mesela chat kaç olur?
yüz dolar ne oğlum? Sizin alo.
Buna maksimum yüz dolar veririm.
<laughs> Gibi o adam gibi olacak değil mi yapıyı görünce? Bu yapı bence on dolar.
Beyler biz bunu on K'lık da ben bunu anca yüz
Tamam on K.
Oo.
Ne?
Onun nikahı o ne?
Abi bize- Biz de
Ben de katılıyorum.
Ben de katılıyorum.
katılabilir miyiz?
on K.
Biz Zeyno'yla katılıyoruz.
Biz katılabilir miyiz?
Katılın, yayınlarınızda da yapabilirsiniz. Size de content olur. Haftaya pazara kadar. on K dolar mı?
Bireysel zorunlu mu?
Siktir lan on K dolar ne amına koyduğum.
Kim seçiyor birinciyi?
dolar ne?
Ben on k dolar dedi. Ben buna on dolar veririm.
on K T, T L kanka.
Beyler kolay gelsin, ben yaparım.
Oğlum siz ne kazanıyorsunuz lan?
Dedi beş beş bölüşür müyüz?
Sadece birinci mi kazanıyor?
Vay be.
Evet.
Eyvallah.
Evet.
Baba sen...
Ya gel Gogo amına koyayım.
Benim ikinciye üçüncüye verecek kadar param yok.
Kanka sen bir kere Ted dedim, bitti bende.
Yok atıyorum.
Dilerim.
beş, dört, üç olur falan. Ne dedim o?
Beyler harbi biz üç kişi birleşip yapsak parayı bölüşsek nasıl olur lan? üç bin, üç bin, üç bin.
Kanka siz yapamıyorsunuz ki.
Peki.
Peki.
Beyler ben lapis kazmaya başlıyorum.
Sen sanki tek başına yapacaksın Zeyno, Allah
Yaparım.
Mod kullanmak serbest mi?
rızası için ya.
Kanka ben hiç anlamıyorum öyle işlerden.
Şöyle-
Klasik Minecraft ya. Klasik Minecraft.
Aa ama ya bunu şimdi yapamayız ki.
Abi süre belirle.
Başka birisinin bu build'ini alıp bize yollarlar.
Yaparlar.
Evet, onu yapamayız. Anlayamayız.
Evet, canlı
Yapamayız.
Ona bir sunucu ayarlayacaksınız.
yapmamız lazım.
Aa, evet, canlı
Evet, Mister Beast gibi ona- Sunucu veya sunucu işte vereceğiz.
Süre vereceğim, o süre zarfında yapacağım.
Sunucuya girip yapacaklar. Herkesin yeri olacak. Ama herkesin de yeri nasıl olacak?
Onu başlatacağım. Biz arkada başka bir oynayacağız mesela iki üç saat, dört saat. Ondan sonra tekrar ona geri döneceğiz veya sonraki gün server'ı kapatacağız. İyi bir şey istiyorsak süre vermemiz lazım. Böyle otuz dakikada böyle şeyler göremezsiniz.
Evet, biri gelip biri gelip adamın base'ini patlatır mesela o kadar uğraştı.
O ayarlanır pluginlerle.
Evet, pluginlerle onu ayarlıyorsun. Claim atıyorsun.
Herkes kendi claim'ini alır.
Claim, o claim sadece şey yapıyor. Kendi yapıyor falan.
Her yere claim atar.
Aa, bota da yaptırabilirler doğru.
Claim'i biz veririz hacı. O sıkıntı değil.
Yapay zekaya yaptırırlar.
Ya yaptırsın onu, fikir önemli olan.
Yo öyle olmuyor ya. Çok güzel.
Maskenin altında bir fikir var hocam.
Abi bildiğin geliyor oyunda kendi yapıyor.
Ha. Ben anlamıyorum ya.
Hacı oyuna geliyor diyorsunuz da olay şu.
Heh.
Server'ı biz açarsak eğer ee, hiç bok yapamazlar.
Hiç bok yapamazlar.
Icardi'yi Icardi'yi de çağıramazlar.
Kardeşim ya.
Yapay zeka botunun adı Icardi değil miydi?
Ben çağırdım ya bir ara.
Hayır.
Onu Zeyno ayarlıyor salak.
Bunu nasıl yapabiliriz ya chat?
Osimhen'di.
Server mantığında olur bence.
Biz bir bakalım abi. Tam vakit öyle ver.
Evet.
Konsepti son dakika söylersiniz, hiçbir şey yapamazlar. Süreyi de max bir saat yapacaksın. Kanka max bir saatte ne yapabilirler ki?
Abi öyle bir şey çıkaramaz adam. Biz böyle sağlam taşacak bekliyoruz.
Oğlum bir saatte Bir saatte ben kutu ev yapamıyorum ha.
Build bot olduğunu bilmiyorlar değil mi hala? Yok. Benim bildiğim tek bot var, Osimhen.
Ne alaka ya?
Osimhen bot mu?
Zeyno senin yayında yaptın ya. Yanına almıştın Osimhen'i.
Ay abi siz bu adama niye bu kadar taktınız ya?
Lan sen aldın ya, Osimhen aldın ya yanına.
Ha siz şey diyorsunuz, E diyorsunuz. O da yapamıyor ki, çok yavaş yapıyor.
He, bizimki yaramamıştı.
Ama var, yapan botlar var. Ama herhangi bir sunucuda yaparlarsa.
Game modda yapılacak değil mi diye soran var. Yok dostum, biz bir, bir hafta bir malzeme kastı ya.
Kendin toplayacaksın. Kendin toplayacaksın malzemelerini.
Tek tek kendin toplayacaksın önce, sonra yapacaksın.
Build botlar var Cibo. Hem de anlaşılması çok çok zor. Ben zaten anlamam ki kanka.
Oğlum bizim sunucuya kursak ondan sonra kaydını alsak, hızlandırıp izlesek anlarız herhalde neyin kimin ne yaptığını.
Ama şöyle, ama şöyle sunucuda adam yapıyor ya mesela, adam o botun yerine geçiyor. Adam yapıyor ama aslında adam yapmıyor. Bot yapıyor.
Tamam ama yani bot zaten bot gibi yapıyor ya onu. Arkadaşlar hani en, ne bileyim insan ne olur bir düşünür. Ulan burayı iyi mi oldu kötü mü oldu? Bakar durur eder, anladın mı?
O iş non-stop
Yaparken kayıt alsınlar. Ne oğlum, on iki saatlik kayda oturup izleyeceğiz mi tek tek? Adamlar bize atacak mı bunu? Yani bu çok saçma.
Sunucuya kamera yerleştirelim. Tamam mı?
Kamera.
Hızlandırılmış şekilde izleyelim günün sonunda. Botu anlarız.
Bunu nasıl çözebiliriz ya? Oğlum çok eğlenceli olurdu biliyor musun?
Bunu Rami anlar mı ya?
Abi şey yapalım mı?
Bir Erol'lara sor.
Ee, Eray yayında yapmıştı, onun gibi bir şey yapalım mı?
Ya o farklı, o çok farklı.
O kısa süreli abi, böyle taşşaklı bir şey bekliyor.
Tamam, biz daha...
Ben böyle base istiyorum. Bana da fikir olsun diye istiyorum, anladın mı?
Ha.
Yani sen oradan görüp sen de yapacaksın.
Yoksa bana... Evet evet, yoksa bana ne amına koyayım millet ne yapmış? Ben videoyu o yüzden izliyorum, fikir alayım diye.
O zaman şey yapılabilir.
Hey, Car Market.
Biz sunucuyu kendimiz atacağız yine.
Sapnap'in katılacağını nereden bildiler? Sapnap Oteli var.
Ee, herkese farklı farklı claimler verebiliriz.
Chris'in
Anlaşılmıyor bu build botları diyorlar. O zaman siktir et.
Apartman bölgesi var. Chris evleri.
Chris evleri biraz çirkin.
Base yapacak kaç adam var abi? Kanka on K T L'ye çok adam olur, ben sana
Biz bile yapardık ya.
Oğlum maskar var.
Hey, Chandler beyzbol sahası var.
Ben on K T L seksen yapmam onu.
Gerçekten mi?
Baba ben de uğraşmam.
Gerçekten.
Ben uğraşırdım ya.
Senin yirmi beş yaşında adamım ben ya. Sen
Dua edin bu kick geldi ben.
Vallahi bunları yaşıyorum ya.
Harbi beyler amına koyayım. Ben
Açıkçası
Vallahi ben
yaparım. Ben yaparım
bu yapı en iyi yapı
uğraşmam şahsen.
kanka. Ben
olmalıydı.
Ya Zeyno senin
Bu paraya
yirmi beş
ben ben uğraş.
değer mi sizce çocuklar?
canına minnet. Son sekiz yayını
Çocuklar,
Evet zaten
Minecraft dokuz.
Zeyno kontente çevirir ya
da Minecraft yapıyor zaten.
Evet direkt.
bunu zaten.
puanlarınızı vermeden önce size burayı özel
Zaten Minecraft oynuyorsun adam
yirmi yedi yaşındayım.
Kuruculara özel yap, kurucular güvendiğin kişiler olur, onlar hile açmaz.
böyle.
Ya öyle değil, ben herkes katılsın istiyorum.
gece göstermemi istediler.
Oha.
O çok zor.
O impossible.
Sunucu kaldırmaz abi.
on bin
Oo.
Mister Beyaz.
insana bir mapse.
Ananın amı. Bu ne güzelmiş lan.
Gerçekten değişik bir hava katmış.
Renkler çok daha fazla göze çarpıyor.
Senin Minecraft konseptlerini
Ah.
Oha!
Mesela bunu biz chatte beraber yapamayız.
Anasının am.
Ama burası
Kanka bana otuz bin dolar ver, ben bunu yaparım.
Chat'i bırak, biz de yapamayız.
Ya hadi boş konuşmayın ya.
Ma
otuz bin dolara ben bunu yaparım maskara.
Kardeşim Minecraft bilimin yok senin.
Kreatif artı iki saat. Kreatif artı iki saat.
Kanka Minecraft bilmekle bu il bilmek çok ayrı şey Minecraft'ta.
Evet.
Kreatif artı iki saat.
Abi.
Hacı sen kreatifde iki dakikada öldün. Sen nasıl yapacaksın?
Şunu iki saatte herhangi biri düz yapsın, her şeyimi veriyorum.
Kreatif artı iki saatte yaparım.
Abi imkansız.
Her şeyimi veriyorum bak.
Denesene ya.
Popişko da dahil mi?
Allah için dene ya.
Veriyorum lan.
Denesene Allah için dene ya.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Şu an iki saatim yok, yoksa yapardım.
ben sana, Ben sana şöyle söyleyeyim yani her şeyi versinler sana malzeme olarak iki saatte şu ekrandaki şeyi yap, hilesiz hurdasız bak, hilesiz hurdasız.
Yapamazsın.
Emekle iki saatte bunu yap, bir hafta kölen olup orospu diye bağırmazsam da
Lan ne bir haftası hayatım boyunca ya.
Hacı iki, ben atlıyorum. iki saatte şu önümüzdeki gökdeleni yap. Bir hafta boyunca götümü vermezsem köle olup.
Orospu çocuğum İzmir sahilinde bu sefer yapmazsam o şeyi orospu
Beyler siz meraklı mısınız amına?
Oğlum siz de var ya bunu bekliyormuş gibi Allah Allah.
Ne bu gökdelen
Sen şu önündeki bloğu koy iki saatte.
Abi
İbo beni sikti.
Ben götü.
Dayanamadı al işte.
Arkadaşlar istiyorsanız sizin için işler zorlaşsın, bir buçuk saatim olsun.
Abi.
Abi sen Bırak.
Bir buçuk saatte bunu yap.
Bak gerçekten imkansız.
Sen bir buçuk saatte bak yüzde bir benzetemezsin.
İmkanı yok.
Yerleri anca yaparsın.
Oğlum kreatif, siz dua edin benim şu anki seride kreatifim yok.
Ölürdün hacı.
Olsa ölürdün kanka.
Kreatifim olsa TÜBİTAK alırdım.
Yok, kesin ölürdün sen kreatifin.
Kreatifin yok da var gibi. İstiyorsun geliyor.
He.
Sana bin tane kaç bin tane.
Tamam ama vakit kaybettiriyor oğlum o.
Maskar.
Bir buçuk saatte bunu yap orospu çocuğum. Oğlum bu iddia gittikçe bak anası sikildi bu challenge'ın.
İmkansız gibi bir şey. Yani şu an kara deliği icat etmek gibi bir şey şu an yaptım.
Kara delik icat edilmez.
Gerçek yok
Edilir.
Edilmez.
üç bin beş yüz yılında görüşürüz o zaman.
Maskar üç bin beş yüz yılında
Oo.
Abi sen bunu
Olabilir.
Maskar eğer üç bin beş yüz yılında kara delik inşa edilirse bir hafta
yapamazsın.
Sen üç bin beş yüz yılını göreceğine inanıyorsun da benim buna yapacağımı mı inanmıyorsun?
Görürsün.
O derece yani düşün.
Deriniz. Deriniz. Yapılar mevcut.
Oğlum biri patladı amına koyayım. Ali.
Ya ben diyorum ki.
Arkadaşlar ben bunu bir, bir buçuk saati geç kırk beş dakikada da yaparım.
Abi ben-
Abi, ama sen iyice bak iyice
Ama-
Güzel abi.
atıyorsun.
Adamın bu ildi çalmak bize yakışmaz.
Ya abi Allah lütfen bak.
Geceleri harikaymış.
Şu küçük bölüm çok havalı olmuş bakın. Ne?
Sen harbi altıya
Pekala,
Var,
yapamadın ya.
altı bin dolarlık yapıya verdiğimin aynını veriyorum.
Gir.
dokuz veriyorum.
sekiz nokta yedi.
dokuz puan işte. dokuz vergisi.
kırk beş dakika değil
Evet, dokuz vereceğim bebeğim.
sekiz veriyorum.
on bin dolar ödül söz konusu.
Altıgen yapamıyorum. Be amcık buradaki ne altıgen amına koyayım ya? Çıldırtma şimdi, siktirtme altıgenini kanka bana. Burada altıgen ne var amına koyayım?
Kanka illa burada altıgen vardır.
Karar senin.
Kesin vardır.
Bunun için otuz bin dolar ödeseydim çok eleştiri alırdım.
Net vardır.
Ama ödemedim. Bu Jimmy'nin parası. O yüzden de çok havalı. dokuz puan veriyorum.
Bu altı bin dolarlık yapının tam bir puan önünde. altı binlik yapıya verdiğimiz puan yakın olduğu için iki takıma da on bin dolar ödeme yapacağız.
Gerçekten. Burayı kaç saatte bitirirsin?
Ne iyi biri ama.
Bu videoyu izlemek sizi acıktırdı mı?
Bence kimse yapamaz.
Bir haftası var bunun.
Burayı yapamazsınız.
Bir haftası ya.
Minimum.
Bana üç sene ver yine yapamam.
İlk iki saatte bu ilde yaptıktan sonra geri kalan altı gün yirmi iki saatte ne yapacağım Gogo?
Evet.
Abi bak sen.
Ya sen oğlum sen neyi amaçlıyorsun ya şu an?
Bu kadar özgüven ya.
Ben hep açım.
Şanslısınız çünkü Mrbeast Burger kesediyle kendi yorumunuzu tatmak için Shrek'le işbirliği yapıyor.
Shrek'i tatmak için sabırsızlanıyorum.
Geldi mi ya Fener tekrar?
Wow, wow.
O siktir, kaçan gole bak.
Geldi mi Fener tekrar geldi mi?
Gelmesin ya. Ee.